Herkese günaydın. Piyasalara bugün baktığımızda e, genel olarak e, düne göre biraz daha risk iştahının yüksek olduğu bir gün yaşayabiliriz. E, özellikle veri takvimine baktığımızda içeride e, Merkez Bankamızın e, istatistiklerini e, takip edeceğiz. Dışarıda ise Avrupa tarafında Euro bölgesi dış ticaret e, dengesiyle E C B Başkanı Lagarde'ın e, konuşmaları e, var. Amerika tarafında ise işsizlik başvuruları ve perakende satışlar verisi e, takip edilecek. Küresel piyasalara baktığımızda dün itibariyle e, karışık bir seyrin olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle e, Amerika tarafında doğalgaz ve petrol fiyatlarındaki yükselişler buradaki e, enerji sektörü hisselerinin yükselmesini sağladı ve bununla birlikte e, endekste, e, bor-, e, Amerika'daki endekslerde dün e, yukarı yönlü yükselişler dikkat çekti. Asya tarafına baktığımızda ise e, biraz daha e, negatif bir seyrin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle e, demir cevherindeki e, satıcılı seyir e, buradaki e, bu tarafı da etkilemeye devam ediyor. E, bu sabah itibariyle Singapur e, vadelilerinde e, demir cevherinde yüzde altıya yakın satışlar e, buradaki e, satış ağırlıklı seyri biraz daha arttırmış görünüyor. Ee, Avrupa tarafı ise biraz daha burada e, doğalgaz fiyatlarının artmasıyla birlikte e, aslında buradan biraz daha e, satış ağırlıklı seyire e, dönmüş görünüyor. E, olumsuz etkilendiğini söyleyebiliriz. Yine piyasaların, e, yurt dışı piyasaların gündeminde önümüzdeki hafta F E D toplantısı olmaya devam edecek ve burada tapering e, konusunda devam edilecek mi? E, yoksa burada sonlandırılacak mı tapering? Bunun cevabı yine önümüzdeki haftaya kadar aranmaya devam edecek. Yurt içine baktığımızda ise dün bizim borsamız yurt dışına göre biraz daha negatif ayrışmış durumda. Özellikle burada dolar T L tarafına baktığımızda sekiz kırk dörtlerde biraz daha stabil hareket ettiğimizi görüyoruz. Piyasaları etkileyecek bir önemli bir veri akışı da yok. Burada biraz daha yurt dışı piyasaların eksi olmasından kaynaklanan bir satış ağırlıklı seyir ön plana çıkıyor gün içerisinde. Endekste dün bin dört yüz otuz seviyesinden geçen altmış günlük ortalama dün kırılmıştı. Bugün için ise bu seviyenin üzerine çıkıp çıkmayacağımızı takip edeceğiz. Bugün ve yarın, önümüzdeki hafta aynı şekilde. Çünkü altmış günlüğün üzerinde çıkamadığımız sürece burada bin dört yüz seviyelerine doğru salınım devam edebilir. Bu önemli bir ayrıntı. Bu noktada endeksin Teki para, para hareketleriyle birlikte özellikle dün bankacılık sektörü hisselerinde satışlar biraz daha ön plandaydı. Bu sabah itibariyle ise akşam vadelilerin pozitife dönmesi, yukarı yönlü kapanış yapması bugün bizde de hisse bazı hareketlerle birlikte yukarı yönlü yükselişi beraberinde getirecektir. Burada önemli olan endeksin bin dört yüz otuzun üzerinde kalıp kalamayacağı, kalması durumunda tepki yükselişlerinin biraz daha genele yayılması beklenebilir.